Arkadaşlar Temu'dan bunu aldık. Daha bugün bumerang geldi, gözlük geldi. Annem aldı tabii ki de ve babam da verdi birazcık parasını. Biz aldık. Bu havuza, denize gittikten sonra yüzeriz mesela. Bineriz üstüne. Hatta üstüne bile atlayabiliriz. Güzel bence, güzel.
Atlayabilir mi peki üstüne?
Güzel. Atlayamaz. Obstik atlayamaz. <laughs> Atlayamazsın.
Atlayabilir ya.
Hayır.
Ama Fıstık senin kardeşin.
Ama fıstık kardeş değil ya. Anne delirdin mi o kedi?
Ne kardeşin ama.
<laughs>
Sonuçta bu evin bir ferdi o.
Ferdi de kardeşim sayılmıyor.
Kardeşin.
Hayır, kedim sayılıyor.
Kardeşin.
Ama o patlatır bunu. Bunu patlatır.
Evet, tırnakları ona batarsa patlatır, evet.
Ya. Neyse.
Bence yeterli, uzun bir video oldu bu. Ne dersin?
Çok uzun olmadı.
Ver ben seni çekeyim biraz da.
Ne yapacağız ki?
Sen oyna.
Dur, bu merak çünkü.
Köpek balığı. Köpek balığı biraz umduğumuzdan küçük geldi.
Bu merak. <laughs> Fıstık da hemen gitti.
Lan şunu iki kere çatıya düşürdü. Merdivenden çıktı vallahi.
<laughs> Kimle oynadılar onu?
Rüzgar Murat Aztekin attı bir kere. Poyraz Haktan tut dedi.